Ben Çamlı Sulama Kooperatif Başkanı, aynı zamanda da Çamlı Muhtarı Özcan Topal. Kooperatif olarak kooperatifimizin günlük 3-3,5 ton civarında süt üretimi vardır. Bunun yanı sıra derin kuyularımız mevcuttur. Derin kuyularımızın yeni sistem kart sisteme geçişini de sağlamaktayız. Ayrıyeten kendi imkanlarımızla birlikte yeni bir derin kuyu açıp güneş paneli sistemiyle devreye geçirerek vatandaşlarımıza daha iyi hizmet sunmak, daha iyi sulama yapmak için her alanda faaliyet göstermekteyiz şu anda. HAYKOOP'tan dolayı hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Yeri geldiğinde her türlü desteği sağlıyorlar. Yakup Başkanımızdan da Allah razı olsun. Hiçbir zaman bizi geri çevirmiyor. Elinden gelen imkanlar doğrultusunda her türlü yardımda bulunuyorlar. Allah razı olsun. Kurban oldum, Allah ömrünü ömür katsın diyelim. Başımızdan eksik etmesin diyelim. Her zaman yanındayız, her zaman arkasındayız. Aynı yola çıktık, aynı yola devam diyoruz.